Merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde YERYÜZÜNDE yaşam ünitemizden iki konuyla karşınızda olacağım. İlk konumuz kıtalar ve okyanuslar ve hemen ardından da Türkiye'nin fiziki coğrafya özellikleri. Bu iki konuyu bugünkü dersimizde beraber işleyeceğiz. Sizlerden de ricam ders kitabınızın 87. sayfasını açmanız, arkanıza yaslanmanız ve beni dikkatle takip etmeniz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi burada bir dünya haritası karşımıza çıktı ve bu haritada değerli arkadaşlar hem çok büyük su kütleleri hem de büyük kara parçaları var. Değerli arkadaşlar, dünyamızın %29'u karalarla kaplı. Diğer geri kalan kısmı ise sularla. İşte bu sularla dolu olan yerler okyanuslar. İşte buradaki haritada da karşımızda, önce okyanuslardan bahsedelim. Karşımızda 3 tane büyük okyanus var. Peki bunların isimleri ne? Hemen ilki Pasifik Okyanusu, diğeri Atlas Okyanusu, hemen böyle geliyorum. Hint Okyanusu en sonuncu olan okyanusumuz. Peki burada bir Pasifik Okyanusu daha var. Yoksa 4 tane mi okyanus var dünyada ya da 2 tane mi Pasifik Okyanusu var? Hayır değil. Dünyamız biliyorsunuz ki yuvarlak olduğu için, geoid şeklinde olduğu için arkadan birleştiğinde bu iki Pasifik Okyanusu'nun da bir bütün olduğunu görüyoruz. Yani bir tane Pasifik Okyanusu var. Toplamda da 3 tane büyük okyanusumuz var. Tekrar söylüyorum. Pasifik Okyanusu diğer ismiyle Büyük Okyanus, diğeri Atlas Okyanusu, Atlantik Okyanusu diye de geçer kaynaklarda ve Hint Okyanusu olmak üzere dünyamızda bulunan 3 tane okyanus olduğunu söyledik. Peki şimdi de geliyoruz kıtalara. Kıtalar da değerli arkadaşlar 3 taneden daha fazla. 7 tane de kıtamız var. Hemen ilkinin Asya kıtası olduğunu söyleyelim. Bizim ülke topraklarımızın da büyük oranda içerisinde bulunduğu Asya kıtası. Hemen onun yanında Avrupa kıtası, hemen altta Afrika kıtası, Kuzey Amerika, Güney Amerika, hemen şöyle geliyorum. Kanguruların yaşadığı yer Okyanusya ve hemen altında da Antarktika kıtalarının var olduğunu söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, bu kıtalardan 3 tanesi, yani Asya, Afrika ve Avrupa kıtalarına eski dünya kıtaları da deriz. Bunlar çünkü insanların, daha doğrusu tarihin yazıldığı dönemlerden bugüne insanların bildiği ve üzerinde yaşam sürdürdüğü alanlardı. Diğerleri ise, yani Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika ve Okyanusya kıtalarının ise sonradan keşfedilen kıtalar olduğunu biliyoruz. Onlara da yeni dünya kıtaları adı veriliyor. Kıtalara baktığımızda bakın değerli arkadaşlar, burada 0 numarayla gösterilen ekvator, dünyayı biliyorsunuz ki bakın bu çizgi, bu hat boyunca kuzey ve güney yarımküre olmak üzere dünyamızı ikiye bölüyor. Ve bu kıtalardan bazıları ekvatorun üst tarafında, yani kuzeyinde kaldığı için kuzey yarımkürede yer alır. Bazıları da güney yarımkürede yer alır ya da bazıları her iki kıtada da, her iki yarımkürede de yer alır. Mesela örnek <clears throat> verecek olursak Güney Amerika ve Afrika kıtasının, hatta şöyle ben daha uzanırsam bakın şuradaki adalar vasıtasıyla Asya kıtasının da her iki yarımkürede topraklarının olduğunu söyleyebiliriz. Peki Okyanusya ya da diğer bir ismiyle Avustralya kıtası hangi yarımkürede yer alır? Avustralya'nın kuzey yarımkürede hiç toprağı yok. O yüzden Avustralya ya da Okyanusya güney yarımkürede yer alan bir kıtadır. Hemen altta bulunan Antarktika kıtası da bütün toprakları güney yarımkürede olması sebebiyle güney yarımküreye ait bir kıtadır. Ama baktığımızda Kuzey Amerika kuzey yarımkürede, Güney Amerika'nın her iki yarımkürede de toprağı var. Afrika'nın her iki yarımkürede de toprağı var. Asya'nın her iki yarımkürede de toprağı var. Hangisinin yok? Avrupa kıtasının. Avrupa kıtasının topraklarının tamamı kuzey yarımkürede yer alıyor. Bunu da siz kendiniz evde atlaslarınızı açarak ya da ders kitaplarınızdaki dünya haritasını açarak hangi kıtanın hangi yarımkürede olduğunu doğu batı diye de ayırabiliriz biz bunları tabii. Başlangıç meridyeni biliyorsunuz. Bakın burada 0 böyle aşağı doğru gidiyor ve bu dünyamızı doğu yarımküre ve batı yarımküre olmak üzere ikiye ayırıyor. Hangi kıtaların doğu yarımkürede, hangi kıtaların batı yarımkürede olduğunu da bu şekilde kendiniz tespit edebilirsiniz. Ders kitabınızda da arkadaşlar bunlarla ilgili 89. sayfada çok harika bir etkinlik var. Bu etkinliği de yaparsanız eğer bu konuyla ilgili bilgilerinizi çok böyle somutlaştırmış ve pekiştirmiş olursunuz.
Yapamadıklarınız, anlamadıklarınız olursa eğer bunlarla da ilgili yorumlar kısmına yazarsanız bir sonraki dersimizde o konunun üzerinde tekrar durabiliriz. Ya da öğretmenleriniz bu konu üzerinde tekrar durabilir değerli arkadaşlar. Şimdi kıtalar konusunu bitirdikten sonra geliyoruz Türkiye'nin fiziki coğrafya özelliklerine. Türkiye'mizin bu fiziki haritasına bu şekilde baktığımızda özellikle arkadaşlar doğu bölgelerde kahverengi tonlarının koyulaştığını ve yoğunlaştığını görüyoruz. Bizim ülkemiz yüksekliği batıdan doğuya doğru gidildikçe artan bir ülkedir. Doğu bölgelerimizin yüksekliği batı ile oranlandığında daha fazladır. Peki bu durum bizim hayatımızı günlük olarak etkiler mi ya da neleri değiştirir? Değerli arkadaşlar, bizim ülkemizde, hemen şöyle bir önceki slayta dönmek istiyorum. Bizim ülkemizin fiziki coğrafya özellikleri neleri değiştiriyor günlük hayatımızda? Ya da şu şekilde sorayım ben bu soruyu size. Antalya'da dün hava 20 dereceydi. Peki Antalya'daki sıcaklık 20 dereceyken neden Erzurum'da kar yağıyor? Neden? Aynı ülkede bulunan iki şehirde aynı tarihte hava sıcaklıkları ya da görülen iklim niçin farklı? Bugünkü dersimizin konusu işte bunlar. Şimdi bu farklılıkları ortaya çıkaran unsurları beraber işleyeceğiz bugünkü dersimizde. Bunlardan ilki ekvatora uzaklık. Değerli arkadaşlar, ekvator biliyorsunuz dünyanın güneş ışınlarının dünyaya en dik vurduğu bölge ekvator çevresi. Bakın böyle bu hat boyunca güneş ışınları en dik şekilde gelir. Yani en sıcak bölgelerin burası olduğunu söyleyebiliriz. Bizim ülkemizde de hemen şöyle haritadan bakın Türkiye'ye gösterelim. Bizim ülkemizde de güneyde bulunan şehirlerimiz ekvatora daha yakın olmaları sebebiyle daha sıcaktır. Örnek verecek olursam Antalya ile Trabzon, ikisi de deniz kenarında olan bu iki şehirden Antalya'nın sıcaklığı Trabzon'dan çok daha fazladır. Neden? Çünkü Antalya ekvatora yakındır. Daha güneydedir.
Ya da Adana, biliyorsunuz sıcaklarıyla meşhurdur Adana, pek çok şeyi, pek çok güzel şeyinin yanı sıra. Adana. <clears throat> Adana Çanakkale'den daha sıcaktır. Bunun sebebi de yine bu bölgenin, bu şehrimizin güneyde, dolayısıyla ekvatora yakında bulunuyor olmasıdır. Hemen bir başka sebebe geçelim, bir başka faktöre geçelim. Yükselti. Değerli arkadaşlar, yükseldikçe, yani dağlık alanlar arttıkça, şehrin rakımı yükseldikçe orada bulunan sıcaklığın da düştüğünü söyleyebiliriz. Hemen mesela komşumuz olan, Tokat'ın komşusu olan Sivas şehrinden bahsedelim. Tokat'la Sivas'ın rakım olarak aralarında 600 metre civarında bir fark var. Ve Sivas'ın Tokat'tan çok daha soğuk olduğunu zannederim ki hepimiz biliyoruz. Örneklendirecek olursak farklı bir şekilde Kars ve Kars'la aynı, aşağı yukarı aynı paralelde bulunan Bursa şehirlerinde Bursa'nın kış aylarında çok daha sıcak geçirdiğini görüyoruz Bursa'dan. Bunun sebebi Bursa'nın Kars'tan daha sıcak geçirdiğini söyleyebiliriz. Bunun sebebi Kars'ın rakım olarak, yani denizden yükseklik bakımından Bursa'dan çok daha yüksekte yer alıyor olmasıdır. İşte dağlık alanlarda yer alan şehirlerimizde hava sıcaklığının düşük olmasının, Antalya'da insanlar plajlarda güneşlenirken Erzurum'da ya da Kars'ta ya da Ardahan'da ufak ufak kar yağışlarının başlamasının sebeplerinden biri de bu bölgenin daha yüksekte yer alıyor olması. Denizellik ve karasallık. Yine bu da bir başka önemli nokta. Değerli arkadaşlar, denizler geç ısınır, geç soğur. Deniz kenarında bulunan bölgelerde kış aylarında deniz iklimi ılımanlaştırıcı, yaz aylarında ise serinletici bir özellik taşır. Ve deniz kenarında olan şehirlerde bu sebeple hava daha kış aylarında daha yumuşak, yaz aylarında da nispeten daha ferah geçer. Kıyaslama yaparsak eğer, yapacak olursak eğer, İzmir'le Eskişehir'i mukayese edelim. İzmir'in denizden gelen işte kış ayları için söylüyorum, ılımanlaştırıcı etkiyle daha rahat bir kış dönemi, daha rahat bir kış mevsimi geçirdiğini söyleyebiliriz. Kar yağışının hiçe yakın, neredeyse hiç sıfıra yakın olduğunu söyleyebiliriz. Ama aynı dönemde aşağı yukarı aynı paralellerde bulunan iç kesimlerdeki bir şehrimizde durumun hiç de böyle olmadığını rahatlıkla belirtebiliriz. Deniz özellikle kış aylarında farkını ortaya koyar ve iklimi ılımanlaştırır. Deniz kenarında bulunan şehirlerde hava daha yumuşak geçer kış aylarında. Rüzgarlar, değerli arkadaşlar, kuzeyli rüzgarlar ve güneyli rüzgarlar çıkıyor burada karşımıza. Güneyden esen rüzgarlar, ekvatora yakın bölgelerden gelen rüzgarlar. Sıcak bölgelerden gelen rüzgarlar aşağıdan yukarıya doğru bizim ülkemiz için. Onlar havayı ılımanlaştırır. Yani sıcaklık getirir. Lodos, kıble, keşişleme gibi rüzgarların ülkemiz için kış aylarında sıcak esintiler getirdiğini söyleyebiliriz. Havayı ılımanlaştırır. Yukarıdan gelen, kuzeyden gelen rüzgarlarsa poyraz, yıldız, karayel gibi rüzgarlarsa daha yukarıdan, ekvatordan uzak, kutba yakın olan bölgelerden gelen bu rüzgarlarsa havayı soğutur değerli arkadaşlar. Dağların uzanış yönü. Yine bu da farklı şehirlerde farklı iklimlerin görülmesini sağlayan çok önemli bir unsurdur. Bizim ülkemizde, burada resimde de görülüyor arkadaşlar, Akdeniz bölgesinde ve Karadeniz bölgesinde dağlar denize paralel uzanır ve az önce bahsettiğimiz denizlerin ılımanlaştırıcı etkisinin iç kesimlere sokulmasını engeller. Adeta denizle kara arasında böyle bir bahçe duvarı gibi uzanır ve gelen havanın ılımanlaştırıcı etkisi buraya çarparak, özür dilerim hemen bir geri gelelim. Buraya dağların bu yamacına çarparak kıyıyla dağlar arasında kalmasını ve dağların arka tarafına ulaşamamasını sağlar. Örneğin ikisi de Karadeniz bölgesinde bulunan Trabzon ve Bayburt şehirlerini mukayese ettiğimizde deniz kenarında bulunan Trabzon'da kış aylarında hava sıcaklığının daha ılıman geçtiğini söyleyebilirken Bayburt'un sert karasal iklimli mücadele ettiğini, kış aylarında kar yağışının yoğun olarak görüldüğünü ya da Gümüşhane için de bunu söyleyebiliriz. Rahatlıkla belirtebiliriz değerli arkadaşlar. İşte burada sebep arada uzanan dağlardır. Yine aynı şekilde Akdeniz bölgesi içinde bu dağların uzanış yönü çok etkilidir. İkisi de Akdeniz bölgesinde bulunan Antalya ve Isparta arasında çok iklim farklılıkları inanılmaz boyutlardadır. Isparta işte kış aylarında kar yağışına da maruz kalan bir şehirdir. Biraz sonra Akdeniz iklimini anlatacağım size. Antalya'ya baktığımız zamansa işte mesela örnek verdik dersin başında. Antalya dün 20 dereceydi. Son derece sıcak bir havası vardı. Son derece sıcak bir kış mevsimi geçiriyor. Fakat aynı durum Ege bölgesinde yok. Ege bölgesinde dağlar denize paralel değil, dik uzanıyor. Böyle böyle baktığınız zaman ve denizin ılımanlaştırıcı etkisi denizden iç kesimlere, bölgenin içlerine kadar sokulma şansı bulabiliyor. Ege bölgesinde böyle bir sorun yok. Hemen bir diğer unsur bakı. Arkadaşlar bakı güneşlenme anlamına gelir aslında. Bizim ülkemizin bakısı güney yönlüdür. Adı, o da dersin başında anlattığımız gibi ekvatora yakın olan bölgeler. Örnek verecek olursak bakın burada çok etkileyici bir resim var. Burada bir dağ, bir tepe görüyoruz. Burada bakıya göre dağın güney yamaçlarının yemyeşil olduğunu, kar erimiş, çimenler bitmiş, son derece güzel güneşli bir ortam var burada. Fakat dağın kuzey yamacında ise hala karın varlığının devam ettiğini görüyoruz. Bu durum bakıyla açıklanır. Ya da bizim ülkemizde insanlar ev alırlarken güney cepheli olmasını isterler. Çünkü güney güneş ışınlarından daha fazla faydalanmak için evimizin daha sıcak olması için güneye bakan evler bizim için önemlidir. Peki bizim ülkemiz kuzey yarımkürede değil de güney yarımkürede olsaydı aynı şeyi söyleyebilir miydik? Hayır, söyleyemezdik. Eğer ülkemiz güney yarımkürede olsaydı çocuklar, o zaman da kuzeye bakan evleri seçerdik. Çünkü bu sefer ekvator kuzey tarafımızda kalmış olurdu. Evet değerli arkadaşlar, ülkemizde aynı anda aynı farklı şehirlerde farklı iklim tiplerinin neden görülmekte olduğunu, farklı sıcaklıkların neden yaşanmakta olduğunu örneklerle açıklamaya çalıştık. Umarım bu konu hakkında bir fikriniz olmuştur. Az önce de söylediğim gibi 89. sayfadaki etkinliği yapmanızı ısrarla, şiddetle öneririm size.
Bu da dersi iyice kavramanıza faydalı olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.